Yukarı Bayır pazar yerinde. Az acılı dedi Onur Baba ama ben de yine sağlam. Evet. Memlekette köfteli nohut dürümü yedin mi sen? Evet, köfteli nohut dürümü yapıyoruz. Gel baba. Gel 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 gel. Gel de köfteyi göster memlekete, gel gel baba. Evet, köfteli nohut dürümü hayırlı olsun Gaziantep'e. Gel baba. Onur Baba'ya özel yapıyoruz. Yukarı Bayır pazar yerinde. Evet, döşemeye devam baba, az acılı dedi. Onur Baba'ya köfteli nohut dürümü. Sus dayı sus! Evet, köfteli nohut dürümü yaptık, özel yaptık. Onur Baba'ya yaptık. Seda Sayan yediyse baba, sıra Onur Baba'da. Seda Sayan yediyse baba, sıra Onur Baba'da. Seda Sayan yediyse baba, sıra Onur Baba'da. Afiyet olsun. Baba!